Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda sizlerle kimyasal tepkimelerde hız ünitesini işleyeceğiz. Hız dediğimiz şey bir niceliğin birim zamandaki değişimine hız denir. Kimyasal reaksiyon hızı ise girenlerin birim zamanda tüketilme miktarı veya ürünlerin birim zamanda üretilme miktarı olarak anlaşılır. Hızı ifade edecek olursak hız eşittir molar derişimdeki değişme bölü birim zamandaki değişmedir. Şöyle bir tepkime verecek olursak A ve A tepkimeye girmiş, B oluşmuş. Bu kısma girenler, tepkime okunun sağ tarafındaki kısma ise ürünler deriz. Sol tarafındaki girenlerin diğer ismi reaktifler, sağ taraftaki ürünlerin diğer ismi reaktanlardır. Reaktan hızını küçük r ile ifade edecek olursak R eşittir. Arkadaşlar tüketilme miktarı dediğimiz için eksi delta A derişim bölü delta T. Yani burası girenlerin hızı ifadesini kullanabiliriz. Bakacak olursak R eşittir artı delta B derişim bölü delta T dersek burası da ürünlerin hızını ifade eder. Dikkat ederseniz girenler tüketilme olduğu için önüne eksi, ürünler oluşma olduğu için, üretilme olduğu için önüne artı ifadesi koyduk. Kimyasal tepkimelerde hızlar arasındaki ilişki yazılırken tepkimedeki katsayılar, önündeki katsayılar bölüm olarak yazılır. Örneğin şu tepkime için bakacak olursak arkadaşlar, bunun ifadesini yazacak olursam eksi bir bölü bir R N iki eşittir. Katsayılarını bölüm olarak yazacağım. Eksi koymamın sebebi az önce söylediğimiz gibi girenler tüketilme olduğu için eksi bir bölü üç R H iki eşittir artı bir bölü iki R N H üç derim. Şimdi bu kesirleri ortadan kaldırmam lazım. Bunları ortadan kaldıracak bir çarpan, ortak bir çarpan ne olabilir? altı ile çarparsak burayı. altı ile çarptığımızda burası arkadaşlar eksi altı R N iki eşittir eksi iki R H iki eşittir artı üç R N H üç derim. Şimdi şöyle bir tepkime verilmiş bize. iki karbon monoksit artı bir mol oksijenle tepkimeye girmiş. iki mol karbondioksit oluşmuş. Tepkimesi için hızları arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş bize. Şimdi E, girenler olduğu için önlerine eksi koyacağım. Eksi katsayılarını bölüm olarak yazacağım. Eksi bir bölü iki R C O eşittir. Eksi bir bölü bir R O iki eşittir. Geliyorum. Ürünlerde ne görüyorum? Karbondioksit önündeki katsayı iki olduğu için artı bir bölü iki R C O iki yazıyorum. Şimdi bunu bölüleri ortadan kaldırmam lazım. Bölüleri ortadan kaldırabilmek için ortak çarpan ne olabilir? iki ile çarpayım her tarafı. iki ile çarpacak olursak arkadaşlar eksi R C O eşittir. Baktığımız zaman eksi R O iki eşittir. Burayı çarparsak artı R C O iki olur. Bunlar arasındaki hız ilişkisi bu şekilde olur. Şimdi geliyorum. Hızın mol ile ilgili sorular var arkadaşlar. Şimdi buradaki sorularda örneğin mesela e, hızı ne olarak, birim olarak ne istiyorsa onu bulmaya çalışacağız. Bizde mol bölü saniye olarak istemiş. Saniye vermiş. O zaman buranın molünü bulmamız lazım. Zaten demirin M A'sı bize verilmiş. Neyi kullanabilirim? N eşittir N bölü M A kullanırım. Şimdi bize verilen kütlemiz on bir virgül iki. on bir virgül iki bölü elli altı dersem buranın molü sıfır virgül iki mol olacaktır. Arkadaşlar şimdi tepkimemizin katsayılarına bakalım. Kimle kimi kıyaslamış bize? bir mol demir tepkimeye girmiş. Bize çünkü demirle H C L'yi kıyaslamamızı istiyor. bir mol demir tepkimeye girdiği zaman üç mol H C L. O zaman orantımızı yapalım. bir mol demir tepkimeye girdiği zaman üç mol H C L harcanıyorsa sıfır virgül iki mol demir tepkimeye girdiği zaman kaç mol H C L harcanır derim. Buradan sıfır virgül altı mol olur. Evet arkadaşlar, şimdi bizden saniye olarak vermiş zaten. R H C L eşittir derim. Burayı mol bölü saniye olarak verdiği için saniyemiz üç yüz. Molümüzü ne bulduk? sıfır virgül altı. Tamam. Sonucumuz o zaman iki çarpı on üzeri eksi üç mol bölü saniye olur. Evet. Yine bir arkadaşlar e, mol ile ilgili, hızın mol ile ilgili sorularından bir tane örnek daha bakalım. Şimdi diyor ki C üç H sekizin yakılması sırasında sekiz virgül sekiz gram C üç H sekiz tükendiğinde beş dakika süre geçiyor. Buna göre O ikinin harcanma hızı kaç mol bölü saniye olur? Evet arkadaşlar, sekiz virgül sekiz gram verilmiş. Şimdi e, bunun molünü bulabiliriz. Öncelikle C üç H sekizin bir yanma tepkimesini yazalım. C üç H sekiz artı yanma dediği için artı O iki.
Hidrokarbon olduğu için hidrokarbonların yanması sonucunda daima karbondioksit ve su çıkar. Artı su dedim. Sonra denkleştiriyorum. Şimdi burada üç karbon olduğu için karbondioksitin başına üç getiriyorum. Burada sekiz hidrojen olduğu için, burada H iki olduğu için buranın başına dört getiriyorum. Oksijene bakıyorum. Oksijen üç çarpı iki altı. dört de burada var. Toplam on. on olabilmesi için buranın başına beş getiriyorum. Evet arkadaşlar. Tepkimemizi denkleştirmiş olduk. Şimdi bakalım ne kadar mol C üç H sekiz tükenmiş. N eşittir M bölü M A dersem sekiz virgül sekiz bölü C üç H sekizin M A'sı bize verilmiş kırk dört. Burayı bölecek olursak sıfır virgül iki mol olacak. Arkadaşlar tepkimemize bakacak olursak diyor ki şimdi sorumuzda C üç H sekizin yakılma sırasında O ikinin harcanma hızını istiyor. Biz de C üç H sekiz ile O ikinin kıyaslamasını yapmış. O zaman bakarsak tepkimenin katsayılarına bir mol C üç H sekiz tükendiğinde beş mol O iki tükenmiş. Orantımızı yapacak olursak bir mol C üç H sekizden beş mol O iki tükenirse sıfır virgül iki mol C üç H sekiz tükendiğinde kaç mol oksijen tükenir diyeceğiz. Burası içler dışlar yaparsak doğru orantıdan bir mol O iki olur. O ikinin harcanma hızını şimdi mol bölü saniye olarak bizden istiyor. Bize dakika vermiş, beş dakika. bir dakika altmış saniye ise beş dakikamız kaç saniye yapar? Arkadaşlar üç yüz saniye yapar. O zaman R O iki eşittir deriz. Bizden mol bölü saniye olarak istediği için molümüzü bir bulduk. Saniye bir bölü üç yüz mol bölü saniye çıkar. Evet arkadaşlar, diğer örneğimize bakalım. C iki H altının, evet burada tepkimeyi kendisi vermiş zaten. C iki H altı etan yanma tepkimesi gerçekleştirmiş. Karbondioksit artı su oluşmuş. Bize soruda diyor ki yüz yirmi saniyede harcanan C iki H altı gazının normal koşullar altında hacmi on bir virgül iki. Evet, molünü bulalım. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Normal koşullardaki hacmiyle kıyaslama yaparsak on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dörtten burası bir bölü iki sıfır virgül beş mol yapar. Şimdi kimle kimi kıyaslamamızı istiyor? Bakın bir mol etan yandığı zaman üç mol su çıkmış. O zaman suyu bulalım. Suyun ne kadar harcandığını, oluştuğunu pardon bulalım. bir mol C iki H altı tükendiğinde üç mol su oluşuyorsa sıfır virgül beş mol C iki H altı tükendiğinde kaç mol su oluşur? Burası bir buçuk mol Su oluşur. Arkadaşlar bize saniye vermiş ama soruda dakika istiyor. Yine hemen çevirmemizi yapalım. bir dakika altmış saniye ise yüz yirmi <clears throat> saniye kaç dakikadır dersek iki dakika olur. İçler dışlar yaparsak. Evet, o zaman R H iki O eşittir derim. Burayı mol bölü dakika olarak istediği için molümüz bir buçuk, süremiz iki dakika, sonucumuz sıfır virgül yetmiş beş mol bölü dakika çıkacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz çarpışma teorisine. Arkadaşlar şimdi bir kimyasal reaksiyonla sonuçlanan tepkimeler etkin çarpışmalardır. Her çarpışma kesinlikle ürün oluşacak ve bu çarpışma sonucu etkin bir çarpışma olacak anlamına gelmez. Şimdi bir kimyasal reaksiyonun gerçekleşmesi için şu şartların oluşması gerekir. Tepkimeye giren maddelerin belli derişimlerinin olması gerekir. İkinci olarak tepkimelerin giren maddelerin belirli bir miktar eşik enerjisine, yani aktivasyon enerjisine sahip olması gerekir. Üçüncü olarak taneciklerin uygun yön ve doğrultuda çarpışmaları gerekir. Evet, dediğimiz gibi reaksiyonla sonuçlayan çarpışmalara, etkin olmayan çarpışmalara, reaksiyon sonucu bir ürün oluşuyorsa bunlara ise etkin çarpışma diyoruz. Örneğin molekül şeklinde bulunan X iki ve Y iki. Bunlar bakın uygun geometrik düzende olursa bunlar e, burada ürün oluşur. Çünkü her bir X atomu her bir Y atomuyla molekül olduğu için burada ürün oluşur ve tepkime olur. Ama şuraya bakacak olursak burada arkadaşlar uygun bir geometri yok arkadaşlar. Dikkat edersiniz. Şimdi e, bunun X, Y'nin bir atomu X'in bir atomuyla ama Y'nin bir atomu X'in diğer atomuyla kesinlikle çarpışmıyor. Molekül olarak olduğu için burada X, Y moleküllerin oluşması mümkün değildir. Bundan dolayı da tepkime oluşmaz. Yine şuraya bakacak olursak uygun geometride değil. Burada da etkin olmayan bir çarpışma söz konusudur. Arkadaşlar şuraya dikkatlice bakacak olursanız bakın X iki şu şekilde, Y iki yatay konumda, X iki dikey konumda duruyor. Uygun geometride değil. Etkin olmayan bir çarpışma olur ve burada tepkime olmaz, ürün oluşmaz deriz. Evet, geliyoruz arkadaşlar aktifleşme enerjisi, yani aktivasyon enerjisine. Kimyasal bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için arkadaşlar bu bir bariyer gibidir. Yani her e, baktığımız zaman her reaksiyonun gerçekleşmesi mümkün değildir. Az önce söyledik, mutlaka e, arkadaşlar bir eşik enerjisine sahip olması gerekir tepkimenin gerçekleşebilmesi için moleküllerin.
Evet, aktivasyon enerjisi düşük enerjili moleküllerin reaksiyon vermesine engel oluşturacak bir bariyer gibidir arkadaşlar. Aktifleşmiş, e, aktifleşmiş kompleks ürün oluşturması için. Şimdi bakacak olursak e, bir kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için reaksiyona giren taneciklerin sahip olması gereken en düşük kinetik enerjiye ne diyoruz? Aktifleşme enerjisi, aktivasyon enerjisi veya eşik enerjisi diyoruz ve bunu E A ile gösteriyoruz. Bir tepkimede ileri yöndeki aktivasyon enerjisine E A I, geri yöndeki aktivasyon enerjisine yani buna da E A G diyoruz. Kimyasal tepkimelerde girenlerden ürün oluşurken geçiş halinde bulunan kararsız, enerjisi yüksek ve kısa ömürlü bir ürün oluşur. Buna ise aktifleşmiş kompleks veya etkinleşmiş kompleks diyoruz. Şimdi bu duruma ise geçiş hali diyoruz. Şimdi aktifleşmiş kompleks ya geriye doğru döner veya tekrar arkadaşlar geriye doğru dönmezse ileri doğru ürünler oluşturmaya doğru yönelir. Aktifleşme enerjisini bu arada söyleyelim arkadaşlar. Aktifleşme enerjisini değiştiren tek faktör katalizördür. Yani aktifleşme enerjisini sıcaklıkla falan yani sıcaklığı artırarak kesinlikle biz aktifleşme enerjisini değiştiremeyiz. Evet, biz bunun arkadaşlar şimdi daha evvel kimyasal tepkimelerde enerji konusunda da gördünüz endotermik ve egzotermik tepkimeleri. Burada potansiyel enerji tepkime koordinatına bakacak olursak şimdi şurası girenler ve ürünler verilmiş. Girenlerin enerjisi potansiyel enerjisi daha aşağıda, ürünlerin potansiyel enerjisinin çok daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar endotermik tepkimelerde girenlerin potansiyel enerjileri toplamı ürünlerin potansiyel enerjileri toplamından düşüktür. Girenler düşük sıcaklıkta, ürünler ise yüksek sıcaklıkta daha kararlı olur. Şöyle bir tepkime verecek olursak arkadaşlar endotermik tepkime için örneğin şimdi ayrışma analiz tepkimeleri hatırlarsanız ayrışma analiz tepkimelerine ne demiştik? Bunlar endotermik tepkimelerdir. Yani büyük bir madde durduk yere ısı almadan parçalanmaz. Evet, şu tepkimede ısı alınmış. Yani arkadaşlar şöyle tepkimede ısı veya şurada Q veya E diye yazan tepkimeler endotermik tepkimelerdir. Şimdi Le Chatelier prensibine göre etkiye tepki prensibidir arkadaşlar. Ee, mesela burayı arttırdığımız zaman, yüksek sıcaklık olduğu zaman etkiye tepki prensibine göre tepkime ürünlere kayar. Ürünlere kaydığı için ürünlerin enerjisi yüksek sıcaklıkta daha fazla olur ve daha kararlı olur. Şimdi geliyorum arkadaşlar egzotermik tepkimelerin grafiğine, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine bakacak olursak.
Egzotermik tepkimelerde ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı girenlerin potansiyel enerjileri toplamından arkadaşlar düşüktür. Ürünler, e, şimdi şöyle bir örnek verecek olursak, yani şunun şu tepkimenin tam tersi olacak. X iki artı Y iki, iki X Y artı ısı şeklinde oluşum tepkimesi. Oluşum tepkimeleri, sentez tepkimeleri arkadaşlar biliyorsunuz egzotermik reaksiyonlardır. Şimdi yine Le Chatelier prensibi, etkiye tepki prensibine göre yüksek sıcaklıkta burayı arttırdığımız zaman denge bu tarafa doğru kayacaktır ve girenlerin enerjisi e, baktığımız zaman daha fazla olduğu için daha kararlı olacaktır. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şu tepkimemize bakacak olursak burada e, şimdi şurada baktığımız zaman şurası girenler, girenlerin enerjisi, şurası ürünlerin enerjisi, şu kısım ise aktifleşmiş kompleksin enerjisi olur. Arkadaşlar şu bölge ileri aktifleşme enerjisi, şurası geri aktifleşme enerjisi. Şimdi A şıkkında demiş ki, şimdi sorumuzda diyor ki hangisi yanlıştır? Bakacak olursak tepkimenin egzotermik olduğunu söylüyor. Delta H eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler dersek, ürünümüze bakıyoruz on, girenler eksi yirmi dört, sonuç eksi on dört. Çıkan sonucumuzda delta H sıfırdan küçük olduğu için arkadaşlar ne deriz? Egzotermik tepkimedir. Bu doğru. A şıkkı doğru. Geliyorum. Arkadaşlar geri tepkime daha yavaştır. Şimdi geri tepkimenin baktığımız zaman aktivasyon enerjisi daha yüksek olduğu için nereden biliyoruz? Şimdi geri aktivasyon enerjisi baktığımız zaman kaç çıkacaktır? Arkadaşlar altmış ile onu çıkarırsak elli. İleri aktivasyon enerjisi ise altmıştan yirmi dördü çıkarırsak arkadaşlar otuz altı olacaktır. Evet, geri aktifleşme enerjisinin değeri elli, ileri aktifleşme enerjisinin değeri otuz altı olduğu için geri tepkimenin enerjisi daha fazla olduğundan burayı geçmesi için daha zaman alacaktır. Geri tepkime daha yavaş gerçekleşecektir. Doğru.
Aktifleşmiş kompleksin enerjisi altmış dört kilokaloridir demiş. Başladığımızda zaten yazmıştık arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi kaç? altmış. Yanlış olan şıkkımız Ceyhan şıkkı. Diğer şıklarımıza da bir bakalım. Ürünlerin ısıları girenlerden daha azdır. Evet, ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı on. Delta H ürünler on dedik. Evet, delta H ürünler on. Delta H girenlerin enerjisi yirmi dört. Baktığımız zaman daha az olduğunu görüyoruz. Doğru. Şimdi arkadaşlar bu tepkime egzotermik bir reaksiyon mu? Evet. Egzotermik reaksiyon mesela az önce göstermiştik. X iki Y iki iki X Y oluşum tepkimesi. Isı burada olacak. Şimdi egzotermik olduğu için düşük sıcaklıkta şimdi şurayı düşük tutarsak Le Chatelier prensibine göre denge ürünlere kayacak, ürünler daha kararlı olacaktır. Bu şıkkımızda doğru olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tepkime verilmiş. Bu tepkime ile ilgili potansiyel enerji tepkime grafiği verilmiş diyor. Yargılardan hangileri doğrudur? Buna göre tepkimenin hızını ikinci adım belirler demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman şuranın birincinin aktivasyon enerjisinin çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. İkincinin düşük. O yüzden de e, tepkimenin hızını en yavaş basamak, yani aktivasyon enerjisi en yüksek olan birinci basamak belirler. Şu en yavaş basamak olur. iki en hızlı olur. üç e, ise orta yavaş kabul edebiliriz. Şimdi e, baktığımız zaman tepkimenin hızını ikinci adım belirler demiş. Hayır, tepkimenin hızını birinci adım belirler deriz. Birinci yargımız yanlış. Net tepkime egzotermiktir. Arkadaşlar şimdi şurası ürünler, net tepkime için konuşacak olursak şurası girenler. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar burada e, ürünlerin delta H ürünler, delta H eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler diyecek olursak bu şık için, için arkadaşlar e, burada ürünlerin potansiyel enerjisinin girenlerin potansiyel enerjisinden daha düşük olduğunu görüyoruz. O yüzden delta H burada sıfırdan küçük çıkacaktır ve egzotermik olur bu durumda. Bu yargımız doğru. Üçüncü yargımızda diyor ki potansiyel enerjisi en yüksek olan aktifleşmiş kompleks birinci adımda oluşur. Evet. Baktığımız zaman aktifleşmiş kompleks enerjisi en yüksek olan birinci adımdır. Bu yargımız da doğru olur. Cevabımız iki ve üç, yani Denizli olur.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tepkime bize verilmiş. Şu tepkimeye bakacak olursak. Evet, şimdi şu tepkime için konu. Şurası girenler. Burası ürünler. Bu tepkime için bize diyor ki tek adımda oluştuğunu söylüyor. Yargılardan hangileri doğrudur? Birinci yargımıza bakalım. İleri aktifleşme enerjisi seksen kilokaloridir demiş. Şimdi şurası ileri aktifleşme enerjisi. Şurası geri aktifleşme enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi eşittir arkadaşlar. altmış sekiz eksi eksi on iki dersek seksen kilokalori olur. Doğru, birinci yargımız. Tepkime entalpisi delta H eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler deriz. Delta H ürünümüz sıfır, giren eksi on iki, delta H'ımız on iki kilokalori olur. Ve bu tepkime endotermik bir tepkime olur. İkinci yargımız da doğru. Sıcaklık artırılırsa ileri tepkimenin eşik enerjisi azalır demiş. Arkadaşlar bu yargı yanlış. Hatırlarsanız ne dedik? Eşik enerjisini, yani aktivasyon enerjisini veya aktifleşme enerjisini, bunların hepsini söylüyor. Eşik enerjisini değiştiren tek faktör katalizör demiştik. Katalizör yalnızca değiştirebilir. O yüzden bu yargımız yanlış. Cevabımız bir ve iki. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.